Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta sonoyuncu serverında Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar yorumlarda sürekli sorduğunuz craftrise sunucusunda neden fazla video gelmiyor, bu konu hakkında bahsedeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar dikkatlice izlemeyi unutmayın. Dikkatlice izleyin ve bir daha sormayın.
Merhabalar.
Abi bu arkadaşı attık hızlı bir şekilde. Kırayım mı seni? Kırdım.
Vay orospu.
Adam sinirlendi bir tık. Yani biraz haklı olabilir abi. Gel bakayım. Hemen elenmen gerekiyor, çok iyi. Bu arada şu an kullandığım texture pack'i bayağı soracak arkadaşlar olacak. Texture pack Cinavar 10K pack. Bunu sunucumda paylaşamam çünkü Cinavar kendi sunucusunda verdiği için benim vermem ayıp olur. Mavi beni gördü mü acaba? Görmediyse onu arkalayacağım bak. Beni görmedi bu arada.
Ne oluyor lan? He?
Kırmayacağım ki seni.
İnanamıyorum.
<laughs> Adam yaptığı hareketlere bak. Neyse kıralım hemen. Adam arkaya saklanıyor. Kanka derdin varsa anlat yani bana.
Ananı.
Konumuza da ufaktan girelim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben sonoyuncuda 100-150 FPS alırken Craftrise'da 50-60 arası alıyorum.
Ne oluyor lan? He?
Ve bu gerçekten beni video çekerken etkiliyor. Birinci sebep bu. İkinci sebep de maplerine alışamadım gerçekten. Hitlerine de alışamadım. Yani zorluk çıkarıyor bana video çekerken. O yüzden de fazla Craftrise'e videolar gelmiyor. Bu arada Craftrise'i kötülemiyorum. Gerçekten çok güzel bir server. Sadece sonoyuncu bana daha cazip geliyor. Oynayış bakımından ve FPS bakımından daha hoş geldiği için sonoyuncuda daha çok videolar geliyor. Ama tabii ki de Craftrise'in yetkilileri daha çok ilgili. Turuncu ne yapıyor orada? Kanka kafama atlamazsın herhalde yani ben. Yaptı. Cidden yaptı bunu adam. Abi bu adam çılgın. Bu adam ne yapıyor orada?
Yeter lan yeter! Yeter!
<laughs> Oğlum ne yapıyor? Oğlum var ya, adamlar kırılmamak için resmen intihar etti adam ya. Yazık kafana.
Yazık kafana.
Bu arkadaş.
Merhabalar.
Ne baktın lan? Gel bakalım. Hoş benim için. Hoş hoş.
Konuşma lan.
Çok taktiksel oynamamız gerekiyor şu an.
Öyle mi?
Bu arada şöyle bir karar aldım. Artık saat 1 gibi video atacağım. Yani 13.00'da ya da 12.30'da olabilir. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Video attığımda anında haberdar olursunuz. Adam alttan... Sen ne yapıyorsun bro? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Seni de bir aşağı atalım direkt.
İnanamıyorum.
Bir dakika, beni görmedi. Lan görmüş beni. Sen düşmedin mi? Ben seni düştün sandım. Oğlum ya düştün sandım.
Konuşma lan.
Bir dakika, atlayacak mı? Vallahi atlayacak kafama. Oğlum öyle bir bakış yok lan. Git aşağı git. Kanka hayatın hatasını yapıyorsun sen. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Deli. Bizi kırmamam için artık bir şans yok. İçeride mi o? Şunu aşağı atsak. Tamam mı? Lan düş. Arkadan gelecek o. Bir dakika dur. Bu adam sakin olmuyor. Bu adam sakin olmuyor bu arada. Arkadaşlar bakın, olursa olur, olmazsa uyuruz. Nasıl ama? Nereye kadar yükseleceksin sen? Damage yedi zaten arkadaş. Alttakine dalsam sonra. Kanka sen bir aşağı git.
Aa, kavurma.
Sen de gel bakalım bir. Tamam kesmeyelim. Gel gel gel. Hayır. Dur dur. Lan manyak. Sen ne yapıyorsun? Git aşağı. Sen ne yapıyorsun? Yukarı çıkma işte. Kafam atlar mı bu çılgın acaba? Nereye gidiyorsun? Sorabilir miyim? Dur dur, yakalarız bunu biz, bekleyin. Kanka ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Her güzel bir şeyin sonu vardır. Oğlum tek ite gitti lan adam.
Yani cidden elmas set mi oldunuz ya? Gözünüzü seveyim. O zaman yükseleceğiz abi. Aşağı atmaktan başka bir çaremiz yok şu an bizim. Şöyle bir git aşağı. Vurmayı deneyecek, oradan zıplayacak. Şu yukarı geçersem gerçekten no problem. Genel kafasını atlayacağım adamın. Tamam, damage yedi o bayağı bir. Base burası mı? Tamam, direkt kıralım o zaman. Tamam, kırdım. Dur, adam biraz sinirlendi. Haklı olarak. Bir şey mi yazıyorsun chatten? Hani izin vermem. İzin vermem. <gasps> Yemin ederim korktum. Bizim adammış. Dediğim gibi 13.00'da beklemede kalın, yani bildirimlere falan açın. Adam nerede? Buradaymış, tamam. Birazcık psikolojik kışkırtma yapacağız bu adama. Adam elmas set ya. Alır mıyız acaba? Bence alırız aga. Ok mu aldın? Sen ciddi olma bana. Sen ciddi olma bana karşı. Arkadaşlar o zaman şöyle bir hareket çekeceğiz bu adama karşı. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Yes be. İşte bu kadar kolaydı. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.